Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, AKP hükümetinin Suriye politikasını eleştirdi. Kılıçdaroğlu, partisince Bursa'da düzenlenen toplantıda konuştu.
Churchill'e şu soruyu sormuşlar. Demişler ki İngiltere'nin dostları ve düşmanları kimdir? Churchill'in verdiği bir yanıt var. İngiltere'nin dostu düşmanı yok. İngiltere'nin çıkarları vardır demiş. Bir ülkenin dış politikası o ülkenin çıkarları üzerine inşa edilir. Eğer dış politikanızı başka bir ülkenin çıkarları üzerine inşa ederseniz, başka bir ülkenin dış politikası üzerine inşa ederseniz kesinlikle kaybeden siz olursunuz. Suriye konusu bunun çok tipik bir örneğidir. Kraldan fazla kralcı geçindik. Suriye ile neredeyse kavga noktasına geldik. Savaşacağız neredeyse. Kaybeden kim? Türkiye. Kaybeden kim? Suriye. Kazanan kim? Savaşın kazananı olmaz. Kavganın kazananı olmaz. Suriye ile niye ilişkilerimizi bozduk? Gidin Gaziantep'ten Mersin'e kadar o şeritte herkes kaybetmiş durumda. Lokantacısı da sanayicisi de.